Merhaba arkadaşlar, Gamze Hoca ile Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç dört beş Yayınları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı T Y T Kimya Denemesi çözmeye beşinci denemeyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz, bir elementin nötr atomunun temel haldeki katman elektron dağılımı aşağıda modellenmiştir. Bu elementle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. X elementi diyelim. Birinci katmanında iki elektron var. İkinci katmanında ise yedi elektron var. Toplam elektron sayımız kaçtır arkadaşlar? dokuz. Peki katman sayısı bize neyi veriyordu? Periyodu veriyordu. İkinci periyot. Son yörüngedeki elektron sayısı, değerlik elektron sayısı bize grubu veriyordu. Bu da yedi A grubu olacak. Peki yedi A grupları halojenler ne karakterindeydi? A metallerdi.